Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 139. bölümünde MY Geometri 1 kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD bir dörtgen, AE iç açıortay, DE eşittir EC, AB eşittir 5 birim, AC eşittir 3 birim, BDC açısı eşittir AEC açısının 2 katı, o da eşittir 2 alfa olduğuna göre BD bölü DE oranı yani X bölü Y oranı kaçtır diye bize soruyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi ABC üçgeninde AF iç açıortay oluyor. Burası iç açıortay olduğuna göre kolların oranı tabanlarla orantılı. Yani 3'e karşılık ben burada FC örneğin 3K dersem 5'e karşılık gördüğünüz gibi burası BF uzunluğu 5K olmuş oluyor. Şimdi burada da DE ile EC eşit olarak verildiğine göre benim aklıma orta tabanı getiriyor. Orta taban oluşması adına ben burada E noktasından BD bir tane gördüğünüz gibi paralel çiziyorum. Dolayısıyla şurayı şimdilik silersem bu geldiği noktaya da K dersek, yani BD ile EK'yı birbirine paralel yaptık. Dolayısıyla EK BD'nin orta tabanı olmuş oldu. Burada paralellikten dolayı da gördüğünüz gibi orta tabanda olduğu için bu uzunluklar birbirine eşitse burada BK uzunluğu da KC eşit olmalı. BC toplamda 8K olduğuna göre 4K 4K diye böler. Dolayısıyla şu kısım 4K, bu kısma da KF'ye K kalmış oluyor. Şimdi buradan sonra da paralellikten dolayı gördüğünüz gibi şu açının tamamı bu açının tamamına eşit olmalı. Yöndeşlikten burası 2 alfa ise buradaki açı da tamamı 2 alfa olması için şu kısma da gördüğünüz gibi alfa kalmış oluyor. Dolayısıyla son durumda bu EKC üçgenine göre de buradaki EF iç açıortay oldu. O zaman K'ya karşılık burada bir değer verirsek, örneğin K'ya karşılık ben bu uzunluğa B dersem 3K'ya karşılık Y değeri gördüğünüz gibi 3P oluyor. Daha sonra burada orta taban demiştik. Yani buradaki EK uzunluğu gördüğünüz gibi B ise X dediğimiz ifade orta tabandan dolayı 2 katı 2B. O zaman X eşittir 2B. Y eşittir 3B olduğuna göre X bölü Y oranı 2 bölü 3 olmuş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.